Saat dokuz buçuk, Çeşme sokaklarındayız, çarşısındayız, bomboş. İki gündür buradayız. Ben hiç beğenmiyorum Çeşme'yi. Bakalım Sinan Bey neler söyleyecek.
Valla bugün buradayız. İki gündür, üç haftadır da buradayız. Özellikle Çeşme'ye inanılmaz derecede önem veriyoruz biz. Tabii bu arada Bodrum ve Kuşadası programlarımız da var. Gümüldür'e de gittik biliyorsunuz. Foça'ya da gittik. Daha da gitmeye devam edeceğiz.
Ama geçen haftalarda bu kadar boş değildi.
Kaldı ki sınav da bitti yani. Sınav bittiği için daha çok özellikle yerli turistin gelmesi lazım. Bir gidelim bakalım, hani dolaşalım. Tabii Metin de kendini kontrol edecek ama o anda düşerse de kendi haber olur. Yapacak bir şey yok.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Bu kadar senedir Çeşme'ye geliyorum. Alaçatı'nın bu kadar değer kazanacağını hiç tahmin etmiyordum. Çeşme'yi solladı.
Abi Alaçatı değer kazanır. Alaçatı'da şöyle bir şey var.
Hiçbir şey yoktu ama.
Ya zaten insanoğlunun özelliği o. Eğer bir yere değer veriyorsa o gerekli yatırımı yapar. E şimdi bakıyorsunuz İstanbul'dan adam denizden Alaçatı'ya uçak kaldırıyor. Uçak seferi varmış ve Alaçatı'ya geliyor. Oradan on beş özel misafir. E şimdi böyle olduğu zaman Çeşme'nin sokakları tabii ki boş olur. Yani burada belediye de üzerine düşen görevi yapacak. Ümit ediyoruz ki yapıyordur tabii. Esnafa sorduğumuz zaman esnaf kan ağlıyor. Baktığınız zaman görüntüye eski Çeşme çarşısı da yok. Devam edeceğiz, bakacağız. Esnafa da soracağız. Vekilim T V olarak vatandaşın çığlığıyız, esnafın çığlığıyız ama baktığınız zaman Çeşme herhalde İstanbul'dan özel uçak kaldırılmıyor herhalde. O haberi biliyorsunuz yani.
E yakında o da olur.
Bilmiyorum, yakında olur. İşte esnafa soruyoruz yani değer, durum değerlendirmesi yaptığımızda ama şöyle bir şey de var. Oteller de dolu çekiyor yani. Gittiğiniz zaman kaldığınızda yani burada şimdi o tezatı da anlamak lazım.
Aa tabii. Öyle öyle.
Oteller full. Ya bu insanlar nereye gidiyorlar? Veya bu esnaf kazanıyor da hani esnafın klasik mantığı ağlıyor mu? Onu da çözmek lazım. Yani hani
Ama kimse sorduğunda kan ağlıyor. Kimse o kadar memnun ki.
evet. Mesela işte geçenlerde bu e, Beycan'dan bahsetmiştik. Burada bir Büşra Hanım, Büşra Karancık ile Çatka programında buraya geldi. Neden? Homeros Vadisi ile ilgili Ho, şey Homeros'la ilgili bir takı tasarım yarışmasında ödül almışlar galiba. Gerçekten başarılı bir kardeşimiz. Tabii böyle farklı şeyler olduğu zaman Vekilim T V ailesi olarak biz bunu mutlaka yayınlıyoruz. Biraz ilerleyelim de Metin korkuyor şimdi. Metin orada bak <laughs> bariyerler falan varsa bak kardeşim düşersen karışmam.
Metin dümdüz git. Ne sağ ne sol yap. Dümdüz gidersen o iki bariyerin arasından geçersin. Biraz sağ. Dikkat et.
Ya da iniyor onlar. Onlar inerken mutlaka Metin'in de ona birazdan sanki çarpacakmışsın gibi geliyor Metin ama biraz yavaş.
Sağa doğru Metin, sağa doğru.
Ha, geç bakalım.
Teşekkür ederim.
Şimdi yani insan var, insan potansiyeli var. İnsan potansiyeli yok değil, onu var, onu görüyoruz ama normal şartlar altında baktığınız zaman hani Çeşme'nin yani Şimdi Çeşme'de bir belli bir marka var. Zaten geçen haftalarda biz bunu çektik. Ilıca'nın ee, Ilıca'daydı o. Bir kumru markası var. Şimdi insanlar oraya geliyorlar.
Bak iki tane yer var. Kumrucu Hüseyin ve Kumrucu Şevki, başka yok.
Yani tabii ki ben e, bilmiyor muydum Evrim Hanım bunların ismini söylemeyi ama tabii Evrim Hanım inanılmaz derecede bu işi bildiği için <laughs> Evrim Hanım onlar ismini ismini söylemekten geri kal.
Reklam yaptık.
Teşekkür ederim ve bu, bu montajı da inan kesmeyeceğim. Senin bu iyi niyetine veriyorum yani. Devam ediyoruz. Yani mesela yabancı turistin bu sene fazla gelmediğinden bahsediyorlar. Ee, tamam abi, yabancı turist gelmesin. Yerli turist gelsin. Yerli turist bırakıyor mu? O, onu bilmek lazım. İşte bakıyoruz yani yerler var, markalar var. İşte e, ama gerçekten o Alaçatı'daki hareketi şu anda Çeşme'de görmüş değiliz. Bir de şöyle bir şey var. Yani Alaçatı'da bizim gördüğümüz, şimdi e, e, ünlüler var. Alaçatı'ya geliyorlar. Ve ünlülerle alakalı olarak da o insanları görmek isteyen, o insanlarla fotoğraf çektirmek isteyen ve o insanlarla e, o insanlarla imza almak isteyen vatandaşımız da Alaçatı'ya e, gidiyor ve Alaçatı'yı tavaf ediyor. Yani orada bir, bir zengin kesim var. Makarna yiyorsunuz, yanında şarap içiyorsunuz, yüz elli T L. Bir taraftan da o insanlara, televizyonda özenen ve o insanlarla görüşmek, karşılaşmak isteyen insanlar var. Onlar da baktığınız zaman <laughs> onlara ulaşabilmek için orada Alaçatı'da geziyorlar. Öyle bir kalabalık var. Çünkü ben bunu biliyorum. Arkamdan gezen birisinin, aa baksana Fatma Gül'ün yengesi orada oturuyor dediğini kendi gözlerimle şahidim, gördüm ve dinledim. Yani bunun gibi geçen haftalarda da biliyorsunuz birçok sanatçı dostumuzla da orada röportajlar yaptık. Ama dediğim gibi yani bu dengeleri iyi bilmek lazım. Herkes birbirine laf atıyor, taş atıyor. Atmamak lazım. Markaları da Evrim Hanım'a sormak lazım.
<laughs> Artık Alaçatı'da bir şey bilmiyorum.
Alaça, Alaçatı'nın hangi Alaçatı'nın hangi markaları meşhur dediğimiz zaman Metin git arkaya git, yürüyemiyorum. Git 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 aslanım benim. Ar- arkam boş zaten. Çeşme Alaç Çeşme Alaçatı'ya göre daha boş. Onun için rahat gidebilirsin. Alaçatı'da bu görüntüyü çekemeyiz de Çeşme'de bu görüntüyü çekebiliyoruz tabii ki. Yani bunu normalde yaşayabiliyorsun. Ya işte bir taraftan mısırcılar var. Bunlar da tabii güzel renkler baktığın zaman insanlar ne yapıyor? Ailesini alıp böyle bir mısır alabiliyor ve orada e, şey yiyebiliyor. E şimdi bakıyorsunuz mesela hani esnaf kan ağlıyor falan diyoruz ama e dolu olan yerler de var abi. Şimdi bak mesela neresi bu? Bunu
Şurada sağda bir yer var. Happy Gathering.
Happy Gathering var. Gathering, Happy Catering değil ama o Gathering top, topluluk bu.
Değil değil, farklı bir şey.
Topluluk yani mutlu topluluk falan yani değil.
Taşımacılık gibi bir şey değil.
<laughs> Mutlu topluluk gibi turistler var ama burada gördüğünüz gibi. Normalde Evrim Hanım buraya girin bir sorun bakalım neymiş ne değilmiş. Zaten daha önce de Bazı yerlerin reklamını yaptınız girmeden. En azından buraya girin bir işler nasıl, keyifler nasıl, Çeşmeli bu sene turizmden memnun mu? Mutlaka derinlemesine sorun. Yani biliyorsunuz esnaf normalde çok da memnun değil, her zaman ağlar da. Yani bizim amacımız burada Çeşme nereye gidiyor? Çeşme trendini yükseltti mi? Alaçatı neden yükseltti? Gerçekten Çeşme'de esnaf kan ağlıyor mu? Belediye gerçekten iyi mi? Veya belediyeyi neden eleştiriyorlar? Bunların hepsini
Soralım.
gün yüzüne çıkarmak. E hadi buyurun bakalım ya.
Hadi gelin o zaman.
Topu sana attım artık.
<laughs> Topu gole çevirmek lazım. Şimdi bakalım bir gezelim burada kimler var, neler var. Merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ediyoruz. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, bizdeyiz. İsminizi bir öğrenebilir miyim?
İsmim Remzi.
Remzi Bey, Happy Gathering diye görüyorum. Neden bu isim?
Happy Gathering'in anlamı mutlu ortam, mutlu topluluk.
Gibi.
İngilizce şeyi odur.
Şimdi Çeşme'deki yerleri görüyorum boş ama buraları dolu. Biraz şöyle gezelim bakalım. Neden burası bu kadar dolu?
Neden burası dolu? Çünkü biz genelde müşterilerimizi bir aile ortamı sağlıyoruz. O anlamda da herkes bize daha sıcak geldiği için bizi tercih ediyorlar. Mutfağımız da ona göre hazırlanmış vaziyette.
Bir de turistleri görüyorum genelde.
Turistler benim aşağı yukarı on beş yıllık benim müşterilerimdir. Bunların evler olduğu halde sürekli her akşam bizde olduklarını belki görmüşsünüzdür. Dünkü yaptığınız çekimlerle de. Ee, tercih etmelerinin sebebi bizim sıcak kanlılığımız, yani aile ortamı sağlamamız. Ee, bu anlamda da mutfaktaki e, aşçı başının iyi sunumu, lezzetli damağı.
Aşçıbaşı dediniz. Şimdi şuralara doğru geleceğim. Burada mezeler falan da görüyorum. Menülerde neler var?
Vallahi aslında biz menüde daha eskiden çok zengindi ama şu, an, şu anda işte fazla turist olmamasından dolayı genelde şu anda yerli ağırlıklı işte kebap türü, pide, lahmacun ama bizde gerçek anlamda da internasyonel mutfak var.
Hı-hı.
Yani on, altı yedi çeşit soslarımız var. Değişik internasyonel soslar var. Bunları kullanıyoruz ve herkes bu anlamda.
Neleri tercih ediyorlar en çok?
En çok neler yiyor? Genelde turist bonfile yiyor, işte pepper steak yiyor, filet mignon yiyor, cordon bleu yiyor, chateaubriand yiyor. Yani bonfilenin her türlü flambe edilmiş, marine edilmiş etler o şekilde yiyorlar yani.
Peki bir şey soracağım. Sezon başladı. Sezon genelde Çeşme'de üç ay gibi bir süre sürmüyor bile. Nasıl değerlendiriyorsun?
Valla bin dokuz yüz elli sekizde turizmin ilk başlandığı nokta Çeşme diye söylenir ama şu anda en geri kalmış bölgede Çeşme.
Alaçatı'yı e, daha önceleri sollamıştı. Şimdi tam tersi oldu.
Yani evet, şu anda neden solladı? Çünkü e, iyi bir belediye başkanı var. Çünkü neden iyi bir belediye başkanı diyorum? Çünkü esnaf e, o bölgenin aynasıdır. Esnafın hiçbir zaman önüne geçmedi ve esnafın e, Söylemiş olduğu, yapmış istedikleri bütün şeyleri, e, aktiviteleri onlar belediye başkanı olarak ön ayak oldu. E, çünkü önemli olan nedir? Gelen misafiri iyi bir şekilde ağırlamak. Bu yabancı olur veya yerli olur. Ona göre de işte arzınızı ortaya koymak zorundasınız. Sandalyedir, masadır, bunlar olur. Ama Çeşme'de tam tersidir.
Yani Çeşme Belediye Başkanı işini tam yapmıyor mu? Bunu anlıyorum ben.
Evet, bu doğru.
E ne yapıyor peki?
Ee, sadece masanın boylarını ölçüyor. Burası çünkü asker kökeni askeriden gelmesinden dolayı e, masaların metrelerini ölçüp işte kırmızı çizgiler çizerek işte buradan dışarı çıkmayın diyerek insanları sık boğaz ederek, yani burada biz de misafirlerimizi ağırlamakta güçlük çekiyoruz. Çünkü içeride sıcak e, sigara içme yasağı var. Aynı zamanda e, dış, içerisinde çok sıcak oluşuyor. Havanın çok sıcak olması. Müşterilerin de sürekli dışarıda yemek istemeleri. Ama bu maalesef e, her akşam günde on tane böyle zabıtaları göndererek burada resimler çekilip bize işte masaları çekin falan diye bir sürü şeyler.
Peki bunları iletmediniz mi?
Vallahi bunu iletmemize gerek bin dokuz yüz seksen altıda meclis kararı var burada. Meclis kararını uygulamış olsalar bu yol trafiğe kapanmış olması lazım. Ama maalesef bunu uygulayacak bir, bir siyasi irade şu anda mevcut değil.
Ama hala da belediye başkanı aynı, değişmedi.
Artık bu neden halkın tercihi diyemiyorum.
Bu neden? Çeşme'nin tercihi olamaz.
Çeşme'nin on iki ay yaşayan insanların tercihi değil. <clears throat> Biliyorsunuz seçimlerde her zaman bir takım <clears throat> ayak oyunları vardır. Bunlar da o iki bin dokuzdaki yerel seçimlerde bunların biz örneğini gördük, yaşadık. Tespit ettiğimiz halde seçim, ilçe seçim kurulundan şey yapamadık, bunu aktaramadık. O anlamda da şu anda e, Çeşme'nin belediye başkanı. Ama görünen köy kılavuz istemez. Çeşme hak ettiği yerde değil. Biz daha iyilerini gördük. Daha iyi şartlarda biz hizmet ettiğimizi herkes biliyor. Ee, şimdi olaya baktığınız zaman artık uçakla biz seyahat ederken eşekle zor evimize gider olduk yani. Yani o anlamda e, Çeşme esnafı şu anda çok zor durumda. Yani gidin bütün esnafa yüzde doksan dokuz nokta dokuzu şeydir. Bankalara kredi borcu vardır. Ya bu ne demektir? <clears throat> Çeşme'nin ekonomisinin çok dibe vurduğu anlamına geliyor.
Eskiden dedim ya Çeşme bir numaraydı. Şimdi artık Alaçatı'dan sonra gelir hale geldi.
Aynen öyle. Alaçatı'nın şu anda e, biz arka bahçesi olduk. Bu biraz tabiri e, şey kaba oluyor ama ama görünen köyde e, kılavuz istemez diye bir tabir vardır. Üzgünüz. Ya elimiz kolumuz bağlı otur, otur, oturuyoruz. Bireysel bizim şeylerimiz var. İşte hizmetlerimiz var. Turistleri kendimiz ağırlıyoruz. Kendimiz şey yapıyoruz. Transferlerine kolaylık sağlıyoruz. İşte otellerini burada bağlıyoruz. Yani bir Çeşme'de aşağı yukarı bundan on on beş sene önce e, aşağı yukarı elli altmış tane yabancı tur operatörü varken şu anda bir tane yabancı tur operatörü olmadığını göreceksiniz. Yani bu büyük bir şey yani handikap Çeşme için. E, bir gün baktığınızda Belki burada bir tane masa var değil mi? Benim daha önceden burada müşterimin yüzde doksan dokuz nokta dokuzu yabancılarla geçen bir sezonumuz vardı. Artık Çeşme nereye gidiyor? İnsanlar kendi kendilerine sormalı.
Çok fena.
İdare edenler de sormalı. Biz ne yaptık, nerede hata yaptık diye kendi kendilerine bir öz eleştiride bulunmalarını gerektiğine inanıyorum.
Ne diyelim? Tüm bu olumsuzluklara rağmen ben bol kazançlar diliyorum. Ee, dilerim bütün bunlar yeniden e, düzenlemesi yapılır ve bu şikayetler artık yerini temenni ve güzel dileklere bırakır Remzi Bey.
İnşallah e, doğru insanı bularak Çeşme'nin bu kötü kaderini değiştirme imkanımız bizim elimizde. İnşallah önümüzdeki dönemde sağduyunun kazanacağına inanıyorum.
Hmm.
Bu anlamda da bütün Çeşme'deki esnaflara hayırlı kazançlar diliyorum.
Bol kazançlar diliyor.
Sağ olun.
Devam edeceğiz. Bakalım başka esnaflar neler söyleyecek. Bizi izlemeye devam edin. Vekilim T V her yerde. Gecenin saat üçü. Elimde dondurma. Neredeyim? Çeşme Marina'nın oradaki Alaaddin Usta'nın yanındayım. Çok güzel renklerden oluşan dondurma. Çok fazla çeşit var. Bakalım şimdi neler konuşacağız. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, hoş geldiniz. Sağ olun.
Hoş bulduk. Ben hep geliyorum da biraz da siz anlatın. Burada kaç çeşit dondurma var?
Burada yirmi iki çeşit var şu anda.
Kaç?
yirmi iki çeşit var.
En ilginç olanlar hangileri?
En ilginç olanlar damla sakızlı, ballı bademli, karadutlu, yani Hindistan cevizli, muzlu, bisküvili, birçok çeşit var yani.
Ben mesela iki tane şurada naneli ve yaban mersin aldım. Renkleri çok güzel bir kere her şeyden önce bak. <laughs> Çok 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 güzel.
Lezzetleri de güzeldir.
Kaç senedir buradayız?
Biz burada yirmi iki sene oldu buraya geleli.
Sezon başladı bu sene, nasıl sezon?
Bu sene her senekinden daha iyi.
Daha iyi.
Daha iyi evet. Ne bileyim, patlama oldu yani.
Çeşme Belediyesi'nden memnun musun?
Çeşme Belediyesi'nden memnunum. <laughs> Yani bir işim,
Belediye başkanından memnun musun?
benim bir işim yok onlarla yani memnun ya da memnun değil.
Esnaf olarak baktığında.
<laughs> Esnaf olarak baktığımda ya şimdi yirmi sene oldu yani. <laughs> Gençlerin önü açılsın yani. yirmi senedir başla değil mi yani?
Birçok esnaftan da aynı şeyi duydum, onun için soruyorum sana.
Sağ ol yani, tamam iyi ya da tamam hoş da ya bizim iki tane oyumuz var, gidiyoruz onu atıyoruz, hepsi o yani. Biz siyasete bulaşmayız yani. Nasıl bulaşayım baksana. <laughs> Bulaşamam yani. Bir de şimdi bir yirmi yaşında bir insanla elli yaşında altmış yaşında bir insanın vizyonu bir değildir yani. Öyle değil mi yani?
Doğru söylüyorsun.
Ya hayal bile göremez adam yani. Hani gençlerin önünü açsınlar yani. Yani ya gençlerin önü açılsın yani. Başkanla benim işim yok yani. Kendisini sever.
Senin işin sadece dondurmayla o zaman.
Dondurmacıyım ya. Yani kendisine de <laughs> yani severiz yani. Başkanımız sonuçta yani.
Peki.
Ha, onunla bir işimiz yok. Ama genel olarak
Tamam. Çok teşekkür ediyorum. Bol kazançlar diliyorum. İyi akşamlar.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz. Çeşme'ye bu dondurmayı yemeye bekleriz yani.
Biz hep buradayız.
Bize bir dondurma alan vazgeçemiyor artık yani.